Dibini tutturma.
Yaren biz şimdi bu saatten sonra ne yapacağız?
Vallahi hiçbir fikrim yok Eda. Ama çok korktum ona bir şey olacak diye. Defne'ye bir şey olursa kaldıramam ben artık.
Ben de. Ama biliyor musun ben çok özlemişim onu. Zaten böyle uzakta olmak benim de içime sinmiyordu. Bir bakımdan iyi oldu ama işte.
Nasıl özlemeyelim ki Eda? O bizim elimizde büyüdü.
Koy biraz daha.
Bebeğimiz o bizim.
Baharatına bak onun.
Merhaba, kolay gelsin.
Aa, sağ olun, buyurun.
Lale abla, Yaren ablayla bir şey konuşacakmış da.
Selam. Hatırladın değil mi beni? Ayşegül'lerde tanışmıştık.
Evet hatırladım.
Ben senin bir fotoğrafını çekmiştim hatırlıyorsan. İzin verirsen onu sergimde kullanmayı çok istiyorum. Yani bir sakıncası yoksa.
Ee, bilemedim şimdi.
Olur ya, olur. Bilemedim. Ne demek Yaren'im? Ondan güzel şey mi bulacaksınız? Olur tabii.
Ya portre bir fotoğraf sadece. Yani kabul edersen çok memnun olurum.
E, ne diyeyim ki şimdi? Peki tamam, kullanın.
Peki dedi. Olur bizim için, olur.
Süper. Yalnız benim seninle biraz sohbet etmem gerekiyor. Yani seni tanımam gerek. Ben fotoğrafları çekerken tanımadığım insanlardan seçiyorum. Sohbet edip ona göre isim veriyorum.
Ee, çok isterdim ama işim var maalesef.
Yok işin. Ben yaparım Yaren'im. Her şeyi yaparım. Sen git hadi. Olur değil mi Hacer teyze?
Ee, iyi ama çok geç kalmasın.
Olur dedi, hadi.
E, tamam sağ ol Hacer teyze.
Kolay gelsin.
Bir de ünlü olurmuşsun. Maşallah bebek gibi kızsın ha. Olur mu olur.
Şşt, Sibel, işine bak sen. Aa, e, rica ettiler şimdi. Hayır dese ayıp olur zaten.
Şaka yapmıştım anne. Neyse güzelim hadi sen git.
Sibel abla bunları robottan geçirebilirsin. Hazır.
Tamamdır, arayacağım ben seni. İnatçılık eder diyordum ama hemen evet mi dedi?
Ben boşuna inat etmem. Fazla zamanım yok zaten.
Geçelim mi?
Rahatsız ediyorsan ben gidebilirim.
Ya önemli değil, buyurun lütfen.
Başlayalım. Damla yetiştirme yurdunda büyüdüğünü söyledi. Nerede doğdun peki? Kendinden bahseder misin?
Ben Bursa'da doğmuşum. Annem bana hamileyken trafik kazası geçirip hayatını kaybedince beni yurda bırakmışlar.
Sana hamileyken sen nasıl hayatta kaldın?
Bir şekilde hayata tutunmuşum işte. Annemin kalbi durmuş. Beni de doktorlar kurtarmış.
Baba?
Yaren, ben senin akrabam olduğunu kimseye söylememiştim. Eski mahalleden bir komşumuzun kızı diyeceğim. Annesi babası ölmüş.
Tamam peki.
Ben çok özel sorular sormuyorum değil mi?
Yok. E, babamı da o kazada kaybettim.
Başın sağ olsun. Kaçıncı sınıfa kadar okuyabildin peki?
Ben Bursa'da Anadolu Lisesi'ni bitirdim. Sonra üniversite sınavına girecektim ama sınava giriş kağıdımı kaybettim. Sonrası karışık işte. Eda ile yurttan ayrılmak zorunda kaldık. İş bulmaya çalıştık. Buraya geldik. Bir anda burada bulduk kendimizi. Ama seneye tekrar üniversite sınavına gireceğim. Ben doktor olmak istiyorum.
Neden?
Neden? Sanırım benim hayat hikayemle ilgili. Ben kurtarabildiğim kadar hayat kurtarmak istiyorum. Kimse sevdiklerini zamansız kaybetsin istemiyorum. Eğer bir şey yapılabiliyorsa yapan kişi ben olmak istiyorum.
Ne kadar aydınlık birisi ya. Değil mi Ekin?
Evet. Öyle.
Teşekkür ederim.
Toplanmış ne konuşuyorlar bunlar böyle?
Peki, hayatta en çok kimi seviyorsun? Yani kime güveniyorsun?
Yani güvenilirliği tartışılır. Ama Eda'yı çok seviyorum. Biz gözümüzü yurtta açtık, birbirimizi gördük. Başka kimsemiz yok.
Neden güvenilir değil?
Yani Eda eğlencelidir, deli doludur. Ama sağ solu belli olmaz onun. Ne yapacağı belli olmaz yani. Ama beni kalpten sever. Ben de onu çok severim.
Siz hep yurtta mı yaşadınız?
Evet. Yani aslında küçükken bize evlatlık edinmek için <laughs> gelmişlerdi ama Eda her seferinde Yaren'den ayrılmam ben diye olay çıkardı. Biz kardeş gibiyiz. Aslında kardeşiz. Bir kan bağına ihtiyacımız yok. Böyle anlatabileceğim bir şey değil.
Hiç kavga etmez misiniz?
Yani aslında kavga etmediğimiz gün pek olmaz. Ama kim kendini suçlu hissederse diğerine gofret alır. Böylece barışmış oluruz.
Kenan?
Öğrendim Neval, öğrendim. Kızın ismi e, Gülsün, Gülsün Güneş'miş. E, on sekiz yaşını doldurmuş. Doldurunca da yetimhaneden ayrılmış. Şu anda İstanbul'daymış.
Gülsün Güneş. Lütfen hemen araştırmaya başlar mısın? Bu kız nerede, ne yapıyor, nasıl yaşıyor öğrenmek istiyorum.
Neval, neden öğrenmek istiyorsun anlamıyorum gerçekten. Yani annesini öldürdüğün kızı bulup ne yapacaksın sen?
Bana sesini yükseltme, tamam mı? Ben suçlu değilim. Beni delirttiler. O kadın ailemi, yuvamı yıkacaktı. Her şeyimi elimden alacaktı.
Tamam, sakin ol Neval, sakin ol.
Ha, tamam sakin olayım ama sen de beni suçlamayı bırak, tamam mı? Bana Gülsün Güneş'i bul. Hemen.
Tamam Neval, tamam. Araştıracağım. Ama bak bulamayabilirim, haberin olsun. Sen yeter ki bunu takıntı haline getirme, olur mu? Bak ortada belli olan bir şey var zaten. Abim Firuze'den bir kızı olduğunu bilmiyor. Bu kız zengin bir babası olduğunu bilmiyor. Yani bilse çoktan ortaya çıkardı, değil mi?
Ya şimdi ortaya çıkarsa? Bak Kenan, ben bu riski göze alamam. Anlıyor musun? O kızı bulup hayatımdan uzak olduğundan emin olmam lazım.
Oldu ki bulamadık. Kız kendiliğinden ortaya çıkarsa o zaman önlemimizi alırız. Bak ben senin yanındayım. Düşmanın falan değilim, tamam mı? Lütfen biraz sakin olur musun?
Tamam Kenan, tamam. Kapatıyorum ben şimdi.
Yaren çok teşekkür ederim vaktini ayırdığın için. İzin verdiğine dair şuraya bir isim soyisim, şuraya da imza gerekiyor.
Gülsün yazdım.
Evet, benim kimlikteki adım Gülsün. Yetimhaneye gelen çocuklara genelde böyle isimler verilir. Gülsün. Yani işte hep Gülsün anlamında.
Peki Yaren'in hoşuna gittiği için falan mı kullanıyorsun?
Yok. Hacer teyze bana hep derdi ki annen senin adını Yaren koymak isterdi. O yüzden ben de Gülsün adını kullanmıyorum. Yaren adını kullanıyorum. Bu yeterli mi?
Yeterli. Çok teşekkür ederim.
Ne oldu anne?
Ne oldu anne? Ne yapıyorsun sen burada?
Şey, bir şey yapmıyorum ya. Lale abla Yaren ablanın fotoğrafını çekmiş de sergisinde onu kullanmak için izin istedi. Bir de birazcık sohbet ettiler. Ben de o sırada podcast'imi kaydettim. Yani açıkçası Yaren ablanın daha bundan haberi yok ama ben onu bir ara hallederim. Bu arada hayat hikayesini anlattı. O kadar ilginç ki inanamazsın.
Damla, sana ne burada çalışan kızın hayat hikayesinden?
Hı.
Hayır, Lale de bir tuhaf. Yani ne gerek var bu kızın fotoğrafını sergiye koymanın? Hadi gel eve geçelim.
Tamam.
Hı.
Ee, o zaman ben işimin başına döneyim.
Tamam, daha fazla tutmayayım seni.
Bir şey diyeceğim. Podcast podcast. Derslerine hiç bakıyor musun? Çalışıyor musun acaba?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.